Kimse yok gibi. Hadi yürü gidiyoruz.
Dur bir Leyla. Babamın evi gibi giremem ben öyle el alemin evine.
Başka şansın mı var Şule? Yürü hadi.
Önce çocuk kaçırma, şimdi hırsızlık. Hey maşallah. Tek bir günde sabıka dosyam oluştu resmen.
Of Şule.
Ay Leyla haberi görecek vallahi. Leyla ay biri görecek ya.
Ay kızım bunlar aynı evin içinde birbirlerini görmüyorlardır. Bizi mi görecekler? Amma da büyük ev dikmişler be.
Leyla Allah aşkına geri dönelim. Ya biz bu koca evde bu çocuğu nasıl bulacağız? Baksana kim bilir kaç odası var.
Of Şule saçmalama be. Yürü hadi yürü. Bak şuradan girebiliriz. Yürü.
Leyla ben ne diyorum sen ne diyorsun? Ay Allah'ım ya. Leyla ne yapıyoruz biz Leyla?
Şuradan bakacağım bekle.
Ya ne yapıyorsun Leyla? Kız düşeceksin. Biri görecek, gel buraya. Leyla.
Ay bir sus Şule ya. Elif'e bakmaya çalışıyorum.
Ya yakalanmak mı istiyorsun? Baktın yok kimse, gel buraya Allah aşkına. Leyla.
Elif'i almadan hiçbir yere gitmiyoruz tamam mı? Bir sus.
Leyla baktık işte yok hiçbir odada. Nereden bulacağız biz bu çocuğu?
Bir sus.
Leyla yakalanacağız.
Dışarıda biri mi var ya?
Leyla yakalanacağız. Sus bir sus. Görecekler bizi diyorum sana.
Alo Ümit.
Ne haber hayatım, nasılsın?
İyiyim öyle evde oturuyorum işte. Sen ne yapıyorsun?
Yoldayım ben de. Çiftliğe gelmek üzereyim.
Aa, işin bayağı kısa sürmüş.
Ha evet. Umduğumdan kısa sürdü.
E, ne, ne zaman burada olursun? Yani açsan yemek hazırlayayım diye soruyorum.
on dakikaya orada olurum. Ama hiç yorma kendini çünkü tokum.
Tamam hayatım, bekliyorum o zaman. Allah kahretsin. Bu hiç iyi olmadı, hiç iyi olmadı.
Aç kapıyı ne olur aç. Çıkar beni buradan. Aç kapıyı ne olur aç. Çıkar beni buradan.
Ne olur aç, ne olur.
Ne yapıyorsun sen? Hı? Sen niye bağırıp duruyorsun? Ha?
Annemi istiyorum. Bırak beni, bırak. Ne olur bırak.
Yürü. Yürü belli. Belli sen durmayacaksın. Otur şuraya. Otur. Sesini duymayacağım. Dur diyorum. Sana kımıldama diyorum.
Bırak beni, bırak.
Bunu sen istedin, hiç söylenip durma. Eğer uslu dursaydın seni bağlamak zorunda kalmayacaktım.
Bırak. Anneme gitmek istiyorum. Bırak beni, lütfen bırak. Bırak beni. Bırak. Bırak işte ya. Bırak.
Sus diyorum yoksa seni gebertirim.
Ah. Ya bırak.
Dur diyorum sana.
Ah.
Çıtın bile çıkmayacak. Anladın mı beni? Anladın mı dedim. Güzel.
Ah. Ah.